Geçtiğimiz günlerde Türk Silahlı Kuvvetlerine şerefsiz bir iftira atılmıştır. Kahramanlarımız Pençe Kilit Harekatı'yla girilemez denilen yerlerde girince, zapt kontrol altına alınınca terör örgütü P K K, Türk askerinin kimyasal silah kullandığını alçakça tedavüle sokmuştur. Biliyoruz ki her hain korkaktır, yalancıdır, hainden dürüstlük de beklenemeyecektir. Hain her fırsatta hainliğini ve hayasızlığını gösterecektir. Terör örgütünün son çırpınışları vahim yalanlarla örtülmek istenmektedir. P K K'nın namussuz iftirasına önce C H P'li bir milletvekilinden destek gelmiştir. Ardından H D P'li bir milletvekili Türkiye'yi soykırım yapmakla suçlamıştır. Hemen akabinde Türk Tabipler Birliği Başkanı P K K'nın safına girmiş ve aynen demiştir ki, belli ki sinir sistemini tutan toksinli zehir kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda. Sonra tepkiler çığ gibi yükselince öyle bir şey demedim ki ben sözleriyle kıvırmış, çark etmiştir. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki bölücü terör örgütü P K K'nın iftirasına sarılıp şerefli Türk askerlerini suçlayan kim varsa teröristtir, şerefsizdir, haindir, suçludur. Dökülen şehit kanlarının vebali onların üstündedir. Türkiye'ye soykırımcı diyen bir milletvekili müsveddesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri olamaz. P K K'nın kara propagandasına nefes alan milletvekillerinin Gazi Meclis'in çatısı altında olmaları hepimizin adına yıkımdır. Bu bölücü serserilerin derhal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden atılarak mahkemeye çıkarılması şarttır, namus borcudur. Onların öğrencisi olmakla övünenlerin de hesabı sorulmalıdır. Türk Tabipler Birliği kapatılması başkasının da bedel ödemesi haktır, hukuktur, devlet ve millet onurunun ertelenemez sorumluluğudur. Bunlara diyoruz ki haram olsun, şart olsun, yaptıklarınız boğazınıza koca bir dert olsun.
Yurt içinde ve yurt dışında teröristlerle kahramanca mücadele edilirken dibimize kadar yanaşmış teröristlere tahammül edemeyiz, sabır gösteremeyiz. Bunların provokasyonlarını alttan alamayız. İpin inceldiği yerden kopar. Teröriste merhamet, vatana ihanettir. Zulme sessizlik, mazluma hakarettir. Biz Türkiye'nin, Türk milletinin, şerefli Türk askerinin tarafıyız.